Adnan Menderes'te oturan vatandaşların talepleri doğrultusunda 23 Ağustos 2024 günü mahallemizde olan Nedret Ayaz Kapalı Pazar yerinde balık satış reyonu kurularak balık satışı yapılması için dilekçe verdim. Fakat bugüne kadar yapılmadı. Vatandaşların talepleri belediye başkanlığına verdiğim bu dilekçeyle ilgili bir an önce yapılması. İkinci olarak da ilk halk ekmek büfesi pazar günü açıldı. Vatandaşlar hafta içerisinde yoğun bir şekilde bizi de mahallemize istiyoruz diye talepte bulundular. Bu talep doğrultusunda 23 Ekim 2024 günü Nedret Ayaz Kapalı Pazar yerinde ön tarafı olan Şehit Yaşar Kuş Caddesi'nde halk ekmek büfesi kurularak halk ekmek satışı yapılması için dilekçe verdim. Fakat şu güne kadar talebimiz karşılanmadı. Vatandaşlar sık sık soruyorlar. Acaba bu talebimiz ne zaman karşılanacak? Mahallemizde çok sayıda emekli ve asgari ücretli var. Onların talepleri daha sonra iki tane daha açıldı. Neden bizim mahallede açılmıyor? Bu sorunumuzla ilgilenin, yetkililere bildirin, sorunumuza bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz diyorlar. Ben de buradan halkın, mahallemizde oturan halkın adına sesleniyorum. Vatandaşlarımızın talebi doğrultusunda lütfen bir an önce belediye başkanlığı halk ekmek satışı için gereğini yapmasını rica ediyoruz.